Ekmeksiz yesene lan, öküz gibi olduk ha.
Ne yapayım? Doymuyorum ekmeksiz yiyince.
Aç kapıyı polis.
Tartıl tartıl tartıl.
O yat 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 değil miydi ya?
Geç geç. Bak hele ya, makarna yiyorlar. Tart bakayım şunu.
155.
Ana polis imdat olmuşum la.
Diğerini de tart.
Gel lan buraya, çık şu tartıya.
Ne oluyor lan?
156.
Aa, ben de jandarma imdat olmuşum.
Aradığımız şahıslar bunlar komiserim.
Ne yaptın lan? Twitter'da bir şey mi paylaştın?
Yok valla.
Ara oğlum evi.
Tamam komiserim. Burada biraz var komiserim.
Belliydi belli.
Sen bir şey mi kullanıyorsun lan?
Yo.
E ne buldu bunlar öyleyse?
Bunlar hangi şube?
KM şube yazmışlar.
Kom şubedir. Ortadaki o silinmiştir.
Komiserim kaçakçılık organize şube mi?
Yo.
KM ne öyleyse?
Kiloyla mücadele şube.
Komiserim garibi getireyim mi?
Narkotik köpeği garip mi?
Abur cubur köpeği garip.
Bir de bunlara kelepçe takıyor muyuz komiserim?
Takarız. Kolunuza değil lan, midenize.
Komiserim ne yapıyoruz göremiyorum da.
Basından geldiler, resim çekecekler.
Komiserim siyah bant yok mu ya? Beyaz bant yapıştırdınız.
Yoktu.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun. Bize 4 kişilik kavurma, 4 kişilik karışık ızgara, salata, 2,5 litrelik kola, pilav ne varsa al getir.
Önce bir tartabilir miyim sizi?
Niye tartacaksın lan?
Sağlık Bakanlığı'ndan bildiri geldi de. Alo, Sağlık Bakanlığı mı?
Sen kimi aradın?
Sağlık Bakanlığı'nı aradım.
Sağlık Bakanlığı'nı aramak için kaçı çevirdin?
182'yi çevirdim.
182'yi çevirip bir kebapçıyı arama ihtimalin var mı?
Ora şimdi Sağlık Bakanlığı mı?
Evet, Sağlık Bakanlığı, buyurun.
Bir ihbarda bulunacaktım.
Dinliyorum.
İki tane vatandaş geldi. Karışık ızgara, saç kavurma, pilav falan istiyorlar. Kola da söylediler.
Ne? Tamam, hiçbir yere bırakmayın, siz salata falan verin onlara, oyalayın, hemen geliyoruz. Hiçbir yere bırakmayın, oyalayın, hemen salata falan da yayınlıyorlar. Tamam, hemen geliyoruz.
Bırak beni gideyim yoldaş.
Siyasi mi?
Yok, şişmansı.
Ne?
Hay Allah razı olsun senden kardeş.
Kim olsa aynı şey yapardı. Sorması ayıp, suçu ne?
Kilolu olmak.
Kilolu olmak suç mu ya?
Onun gibi bir şey. Kiloluları tespit edip en yakın sağlık birimlerine teslim ediyoruz.
Niye ki?
Kilo versin diye.
Mideye kelepçe vurulamaz yoldaş.
Bir sus be. Komiserim, şişman komünisti yakaladım. En yakın diyetisyene sevk edeceğim. Saygılar.
Bu düzen çok yiyenin değil de hak yiyenin peşine düştüğü zaman işte o zaman mutlu olacağız yoldaş.
Mesaj verme lan. Kilo ver. Yürü lan yürü.
Ben ölsem de davamdan vazgeçmem memur yoldaş.
He he. Brokolileri sana işkenceyle yedirdikleri zaman o zaman görürsün. Yürü.
Var mı gelen giden? Yok ulan yok, çabuk ye, ben de acıktım.
Komiserim iki tane şişko inşaatta yemek yiyor.
Neyse onlara gidek.
Burada komiserim.
Etrafınız sarıldı, teslim olun.
Aha ben yemeden polis geldi. Ölürüz de teslim olmayız.
Tadı kaçtı bu işin Muhsin. At o dürüm elinden.
Sen benim nakıtımı ye. Sus be terbiyesiz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Fazla kilolu bireyler tespit edilip gerekli sağlık birimlerine yönlendirilecekmiş.
Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Düşmüşsün alem diline, düşmüşsün alem diline. Gelin gelin, gelin gelin. Eda.